Arkada saklan. Hadi. Yolda polis var. Kontrol noktası. Nasılsın? Ne kadar çok kontrol var böyle.
Aa, Bayan Sumanda iyi günler, iyi günler. Şu seri katil firar etmiş. Tam karakola götürülüyorken yolda kaçmış. O yüzden şehrin her tarafına kontrol noktaları koyduk. Lütfen dikkatli olun. Dışarıda çok masum görünüyor ama gerçekten çok kurnaz biri.
Öyle mi?
Siz sosyal yardım konusunda uzmansınız. O kadar zorda kadına yardım ettiniz. Düşünsenize siz de o seri katili zorda görebilirsiniz. Buyurun fotoğrafını alın. Eğer onu bir yerde görürseniz ya da hakkında bir şey duyarsanız hemen bize haber verin. Lütfen hanımefendiye yolu açın.
Ne? Ne arabası? Kimin arabası? Nereye gitti bu kız?
Hanımefendi, her şey o kadar hızlı oldu ki bilmiyorum. O araba aniden ortaya çıktı ve Aarohi'yi götürdü.
Prithvi, o arabanın peşinden gidebilirdin. Hatta o arabanın tekerleklerini ateş edebilirdin. Niye durdurmadın onları?
Mahvolduk biz. Bana kalırsa sesimizi çıkarmadan gidelim.
Bana kalırsa bu işten çıkmak en doğrusu.
Alo.
Aarohi yengesinin evine gelmemiş. Nasıl bir arabaydı hatırlamaya çalış. En azından plakasını görmüşsün.
Beyaz bir arabaydı ve plakası kırk, hayır, dört bin üç yüz elli altı gibi bir şeydi ama çok karanlıktı, göremedim. Her şey ani gelişti.
O üçü nereye kayboldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.